yirmi dokuz Mayıs Perşembe günü itibarıyla Bitcoin yüz yedi bin beş yüz dolar seviyelerinde işlem görüyor. Bugün dün gibi gerçekten haber akışının çok fazla olduğu, gündemin yoğun olduğu bir gündü. En önemli haber tabii ki gece saatlerinde geldi ve bir Amerikan mahkemesi, Amerika Uluslararası Ticaret Mahkemesi Donald Trump'ın aldığı tüm tarife kararlarını iptal etti, geçersiz kıldı. Gerçekten dünya çapında, küresel çapta bir şok etkisi yarattı. Hatta iyi de etki etti. Amerikan e, borsalarının vadeli işlemlerinde de hafiften de olsa bir yükseliş oldu. Asya piyasalarında gece saatlerinde bir yükseliş oldu ama Beyaz Saray'dan da hemen itiraz geldiğini belirtebiliriz. Donald Trump'ın sessiz kalması da bu konuda ilginç. Birçok isim Beyaz Saray'dan olsun, Çin tarafından olsun önemli açıklamalar yaparken en azından ben bu videoyu kaydettiğim saat olan altıya kadar Türkiye saatiyle Donald Trump'ın sessiz kaldığını da belirtebiliriz. Tabii ki Amerika'da kuvvetler ayrılığı, yürütme, yasama ve yargı dediğimiz kuvvetlerin birbirinden ayrı olması ve birbirini denetleyebilmesi gerçekten çok önemli bir konu ve devlet başkanı öyle her aklına estiği gibi hareket edemiyor. Tabii bu kararın doğru olup olmadığı anlamında konuşmuyorum ama gerçekten Amerika kuvvetler ayrılığının Avrupa ile birlikte en güçlü olduğu ülkelerden, bölgelerden bir tanesi. Şimdi hemen bu haberin detaylarını verelim. E, mahkeme, mahkeme hakimi şunu söylüyor. Bu tarife kararları Trump'ın tek başına alabileceği kararlar değildir. Bu durum anayasaya aykırıdır. Bu kararları sadece kongre alabilir diyor. Ee, mahkeme hakimi. Beyaz Saray'dan tabii ki hemen itiraz geldi. Beyaz Saray temyize gitti ve şimdi Amerika'da bu konuda da bir belirsizlik oluştu. Çünkü Çin ile doksan günlük bir müzakere süreci belirlenmişti. İsviçre'de hatırlayacaksınız geçtiğimiz haftalarda birçok e, istişarede bulunmuştu taraflar ve en sonunda birçok konuda e, orta yol bulunmasına rağmen demişlerdi ki doksan günlük bir müzakere dönemi belirleyelim. Onun ardından e, son kararı veririz demişlerdi. Şimdi o ne olacak? Baktığınız zaman Avrupa Birliği ile bir Haziran'a kadar bir e, müzakere süreci belirlenmişti. Avrupa Birliği'nden talep geldi. Donald Trump bu müzakere sürecinin son gününü bir Haziran'dan dokuz Temmuz'a çekti. Şimdi o ne olacak? Birçok ülkeye yine doksan günlük bir erteleme getirmişti Donald Trump. Bunlar nasıl gidecek? Beyaz Saray'ın e, temyize gitmesi ne kadar sürede son bulacak? Yani olumlu ya da olumsuz şekilde ne kadar sürede e, temyizden e, karar çıkacak? Bunların hepsi belirsiz. Dolayısıyla şu anda tam anlamıyla bir belirsizlik durumu hakim ama tabii ki Amerikan piyasalarına biraz da olsa Bitcoin'e de iyi yansıdı, olumlu yansıdı diyebiliriz. Beyaz Saray'dan üst üste açıklamalar var. Çin'den üst üste açıklamalar var. Hepsini aktaralım sizlere. Beyaz Saray Ekonomi Danışmanı Kevin Hassett şunları söyledi. Hakimin tarife kararı bozulacaktır. Ben buna inanıyorum. Tersine dönecektir. Bu karar ticaret anlaşmalarını etkilemeyecektir. Önümüzdeki haftalarda daha çok anlaşma yapacağız ve bunları açıklayacağız dedi Beyaz Saray Ekonomi Danışmanı Kevin Hassett. Beyaz Saray'ın bir başka danışmanından da, ticaret danışmanı olan Peter Navarro'dan da açıklamalar var. Mahkeme kararı bir şeyi değiştirmez. Trump yönetiminin zaten pek çok seçeneği bulunuyor. Anlaşmalarda sorun yaşanmayacaktır dedi Navarro'da. Yani Beyaz Saray tarafı aslında mahkemenin böyle bir iptal kararı vermiş olmasına rağmen kendinden bir hayli emin gözüküyor diyebiliriz. Çin'den de açıklamalar var. Çin Ticaret Bakanlığı sözcüsü karar doğru, zaten Amerika'nın bu tarife kararlarını çoktan geri çekmiş olması gerekiyordu diyor. İlginç açıklamalar var. Onun dışında Başbakan Yardımcısı Çin'de konuştu. Tarifeler konusundaki yanlışlarından bir an önce dönmeliler dedi. Bu arada Amerika Çinli birçok öğrencinin Çin Komünist Partisi'ne yakın olduğu gerekçesi, gerekçesiyle vizelerinin iptal edileceğini açıkladı. Amerikan Dışişleri Bakanı Rubio bu açıklamayı yaptı. Çin'den buna da tepki geldi ve Dışişleri Bakanlığı Amerika ulusal güvenliği ve bazı ideolojik görüşleri bahane olarak gösteriyor ve ortamı germeye devam ediyor dedi. Haberler bunlarla da sınırlı kalmadı. Günün en önemli haberlerinden bir tanesi de Bloomberg'den geldi. Bloomberg, yatırımcılar altından Bitcoin'e kaçıyorlar dedi. Hemen detayları verelim haberin. Son beş haftada Amerika'daki Bitcoin E T F'lerine dokuz milyar dolarlık giriş oldu diyor Bloomberg. Altın E T F'lerinden ise iki nokta sekiz milyar dolar çıktı. Tam bunlar yaşanırken Bitcoin'in yüz on bir bin dokuz yüz seksen dolarla rekor kırması da tesadüf değildir diyor Bloomberg analistleri. Haberlerinde bir de geleneksel finansın önemli isimleriyle, e, önemli isimlerinden de görüş almışlar. E, Jefferies şirketinin küresel hisse senedi stratejisti olan Christopher Wood da biraz genel bir yorum yapmış. Topu taca atmış ama önemli olduğunu düşünüyorum. Hem altın hem Bitcoin konusunda iyimserim. Para birimlerinin değer kaybına karşı en iyisi altın ve Bitcoin'dir diyor Jefferies hisse senetleri stratejisti Christopher Wood. Jefferies biliyorsunuz bin dokuz yüz altmışlardan bu yana hizmet veren ve New York merkezli on milyar dolar seviyesinde bir piyasa değeri olan finansal hizmetler şirketi. Dolayısıyla bu konuda yaptığı yorumlarda çok çok önemli diye düşünüyorum. Elon Musk Doge kurumundan resmen ayrıldı. Bunu da belirtelim. Bir de açıklama yaptı tabii Elon Musk. Politika çok zor işmiş. Çok fazla uğraştım, çok fazla yoruldum. Artık ayrılık vakti dedi ve Doge kurumundan, ismi ismini kendisinin koyduğu kurumdan resmen ayrılmış oldu Elon Musk. Elon Musk bu arada dün sizlere aktardığım Telegram ile X A I şirketleri arasındaki anlaşmanın henüz sonlanmadığını, imzalarında atılmadığını söyledi. Bunu da belirtelim. Yani haber yanlış, yalan, doğru değil demedi ama imzalar henüz atılmadı dedi. Bunu da belirtelim. Bu arada Las Vegas'taki Bitcoin iki bin yirmi beş konferansı da devam ediyor. Her gün o konferanstan önemli açıklamaları sizlere burada aktarmaya çalışacağım. Dün zaten Amerika Başkan Yardımcısı J D Vance konferansa katılmıştı ve Amerika'nın hem Bitcoin hem de kripto paralar konusunda önemli adımlar atmaya devam edeceğini belirten bir konuşma yapmıştı ve dün ayrıca efsane e, isimlerden, Bitcoin ve kripto dünyasının efsane isimlerinden biri olan Adam Back, kriptografi uzmanı olan, aslında Bitcoin'in çok öncesinde de kriptografi konusunda doksanlı yıllarda da önemli çalışmalar yapmış, Hashcash başta olmak üzere Adam Back bir konuşma yaptı ve şunu dedi: Blockstream şirketinin de Bitcoin geliştiricisi, Bitcoin konusunda kurumsal hizmetler de veren Blockstream şirketinin kurucusu ayrıca Adam Back şunu söyledi. Blockstream olarak varlık yönetim alanına da artık girdik. Emeklilik fonları ve varlık fonlarıyla da e, bu anlamda istişarelerde ve görüşmelerde bulunuyoruz. Onların Bitcoin alımları konusunda e, onlara yardımcı oluyoruz. Yeni öğrenenler iki bin on beş yılında sorulan soruları soruyorlar. Yani hala Bitcoin konusunda dünya erken dönemde diyebiliriz. Ee, çok ilginç bir cümle gerçekten. Bunu bilerek aldım. Bitcoin'i yeni öğrenenler iki bin on beş yılında sorulan soruları sormaya devam ediyorlar demiş. Ee, kurumsal şirketler için tabii ki bunu söylüyor. Ben de zaman zaman söylerim. Yani e, hatırlı, şöyle bir durum var. Yani YouTube'da çok fazla yorum geliyor. Bazen o yorumlara ben de bu cevabı veriyorum. Bu tartışmalar çoktan bitti. Bunları sormayın artık diyorum. İşte Bitcoin dolandırıcılıktır, paranızı alıp kaçacaklar, Bitcoin'ler bir gün yok olacak gibi çok fazla bana da bazen yorum geliyor. Ben de bu tartışmalar iki bin on üç iki bin on dörtlerde bitti artık diyordum. Adam Back de bunu söylemiş. Gerçekten Bu anlamda Bitcoin'in kendisini ispat ettiğini, rüştünü ispat ettiğini de artık net olarak söyleyebiliriz. Bakın emeklilik fonları, varlık fonları da artık Bitcoin alalım mı almayalım mı diye düşünmeye başladılar ki alacaklar. Bitcoin çok daha öteye gidecek. Bunu da belirtelim. Bunları hep konuştuk ama tekrardan e, üstünden geçmekte fayda var diye düşünüyorum. Son olarak İran'la bitirelim. İran'la Amerika arasındaki aslında bu nükleer geliştirmeler konusunda olumlu bir e, görüşmeler silsilesi diyelim vardı. İki tarafta olumlu açıklamalarda bulunuyordu ama bugün İran'dan bir açıklama var. Amerika'nın nükleer tesislerimizi yok etme isteği tamamen bir fantezidir diyor İranlılar. İsrail özellikle Amerika'yı biraz da tabiri caizse gaza getirmeye çalışıyor son dönemde. Trump da bunun farkında aslında. Sürekli Netanyahu'ya bu konuda üstü kapalı da olsa biraz tepki de gösteriyor. İsrail sürekli bir İran'ı vuralım, İran'ı bombalayalım baskısı yapıyor Amerika'ya. Amerika da bu konuda tabii biraz daha ne diyelim e, itidalli, ihtiyatlı davranıyor diyebiliriz. İran'dan da bugün böyle bir açıklama geldi. Günün haberleri bu şekildeydi. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.